Bence doğru seçim çok güzel oldu. Gerçi kırmızı kırmızı bayraklı da olan da güzeldi. Bir bakayım ötekine bir de. Ha, bunun da arkasında da var çünkü bunun Türk bayrağı. Omzunda da var. Ama olsun, sana beyaz daha çok yakışıyor. Çok güzel oldu.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün 23 Nisan. Bugün en güzel, en mutlu bayramlardan bir tanesi.
Evet.
23 Nisan
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Hem de bugün 100. yılında kutlu olsun. Onları alır mısın? Onları yere atma. Heh, onlarla oynayabilirsin işte.
Evet çocuklar.
Arkadaşlar bugün hem de çok önemli bir 23 Nisan. Neden? Tüm 23 Nisanlar tabii ki çok önemli ama bugün çünkü 100. yılını kutluyoruz hem de.
Evet. Tam 100.
100. yılını ve bunu evden kutladığımız için daha da bir önemli oluyor. Bu coşkuyu evde de hissedebilmemiz lazım, değil mi?
Evet.
Hangi şarkıyı istiyordun sen?
Sonsuza şarkı istiyorum.
Nasıl söylüyorsun onu?
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız.
Güzelmiş. Şimdi biz arkadaşlar bu Elif'in odasını süslemiştik. Nereden baksanız bir haftadan beri Elif'in odası böyle. Aslında biz bugün de istiyoruz. Bunlar çünkü sadece Elif'in odada görünüyor. Biz balkonlara bayrak asmıştık ama iki tane balkona. Şimdi balkonlardan ön tarafta olanı, yola bakanı şey yapacağız. Balonlarla süsleyeceğiz. Değil mi? Ve onlardan da asalım ve balonlardan da ki dışarıdan da görünsün.
Bunları da asalım.
Bugün akşam saat 9'da da çıkacağız. Balkonda İstiklal Marşı okuyacağız. Bağıra bağıra. <laughs> Evet, saat 9'da herkes okuyacak. Tüm Türkiye okuyacak. Çok güzel değil mi? Elif çok sever arkadaşlar böyle şeyi. <laughs> Evet, mikrofonu da alabilirsin.
Baba sen de karaoke alırsın.
Tamam, ben de onu alırım.
Ve
Berkay ikisinden birisine el koyar. Siz şimdi atma atma Berkay. Patlatırsınız yalnız orada güller patlatır onu. Yalnız biz nasıl yapacağız bunları? Hı? İpe mi assak yoksa? Aslında şuraya bak. O taraftan böyle bu tarafa bir iple asabiliriz. Daha güzel olmaz mı? Hem daha biraz daha yüksekte olur. Ne yapalım biliyor musunuz?
Çubukları şöyle asalım.
Şu bayrağın iki tarafına iki tane böyle küme koyalım böyle. Bunlardan. Bir de şurada böyle iple asalım bir tane. Olur mu?
Evet, iki tanesi mesela bir tanesi buraya, öteki şuraya ve baba bunu da şöyle Hadi asalım.
Aa, bravo, evet. Bak o da güzel olur. Olur, çok güzel. Ondan tut tut, kaldır kaldır kaldır. Sanki evet orasını açınca tam yeter buraya. Böyle boydan boya gider o.
Tamam istiyorum.
Nasıl? Bence de çok güzel oldu.
Süper.
Süper oldu. Şimdi şu kümelerden bir tane daha yapalım. Onu da asalım. Nereye asalım onu? Ben de istiyorum bayrağın iki tarafını asalım da bu güller problem. Güllerden patlamasın. Bir tarafa da olmaz.
Baba biliyor musun? Bak.
Bayrağı ortalasak belki olabilir. Ha Elif?
Evet.
Bence diyorum çok güzel oldu. İki tarafına. Şimdi aşağıdan da göstereceğim ben. Buraya da şimdi bayrağı asalım bunun. Üstüne mi asalım, altına mı asalım?
Üstüne.
Üstüne mi asalım? Hadi getir asalım onu da. Heh, bence çok güzel oldu.
Süper oldu.
Bence de süper oldu. Heh.
Arkadan da hayat var.
Burası da çok süper oldu. Dur şimdi bir de aşağıdan bakayım bakalım nasıl görünüyor. Güzel ama buradan şey görünmüyor hiç. Arkadakiler buradan görünmüyor.
Aa.
Ama arkadakiler görünmüyor buradan. Ya dışarıdan görünür onlar, yoldan görünür. Güzel. Çok güzel, evet. Şimdi işte sen bile görünmüyorsun şu anda. Evet, evet.
Yüzünden.
Güzel güzel. Hayır, biraz görünüyor canım, az görünüyor. Ama çok güzel olmuş. Kızım kızım aman aman yapma öyle bayrağı, bayrağı yapma. Öteki balonlar patlar diye korkuyorum. Bence de doğru fikir. Hadi giy elbiseni de arkadaşlara elbiseyle bay bay yapalım.
Evet.
O ışık arkadan geliyor. Gel. Gel sen böyle geç de daha güzel görünsün. Çok güzel olmuşsun. Süper olmuşsun. Sen ne zamandan beri giymiyordun bu kostümü?
Evet.
Süper. Arkadaşlar, 100. yılında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizler yarının geleceği, Türkiye'nin geleceğisiniz.
Evet.
Yarınların garantisisiniz sizler. Onun için vatanımızı, demokrasimizi, cumhuriyetimizi sonuna kadar koruyacağız. Evde kalsak da bu 23 Nisan'ı da coşkuyla kutlayacağız. Değil mi?
Evet.
Elif şimdi size böyle kendisi bildiği bir şarkıdan böyle küçük bir şey okumak istiyor.
Evet.
Onur Erol'un Cumhuriyet Bayramı şarkısıymış. Elif bunu çok sevmiş. Ondan size söylemek istedi. Söyle bakayım nasıl?
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, Sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız.
Çok güzel, müthiş oldu. Çok güzel. Çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugün akşam saat 21'de balkondan İstiklal Marşı okuyacağız, değil mi?
Evet. Ben bu elbiseyle alabilir miyim?
Kocaman öpüyoruz sizleri. Neyi?
Bu elbiseyle alsam.
Olabilirsin tabii ki.
Hoppa.
Yeniden 100. yılda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Hadi gel. Kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
En güzel bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
En güzel bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
En güzel bayram bu bayram herkese kutlu olsun.